Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar. on iki Ocak Pazar günü gündüz İzmir At Yarışı tahminleri hakkında düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. İzmir'de yedi koşulu bir altılı ganyandan oluşan bir bülten var. Şirinyer Hipodromu'nda gündüz programı çok denk, e, sürprizlere açık bir program. Azatlı bir program olmasına rağmen ben şahsen bültene çalışırken zorlandım. E, ilginç atlar gelebilir. Dikkatli olmak lazım. Bu arada bir gün önce gündüz Adana tahminlerimiz, e, birinci altılı ganyanımız daha doğrusu doğru bir şekilde tuttu. Değerlendirenlere hayırlı olsun diyelim. iki bin yüz doksan yedi T L gibi bir ikramiye vermiş. Adana birinci altılısı bir gün önce cumartesi gündüz programıydı. E, ne diyelim, darısı bugünün başına. Hemen geçelim İzmir'e. İzmir'de toplamda birinci koşuyla başlayalım. yedi koşuluk programa. Birinci koşu yedili plasa başlıyor. Handikap on üç, üç yaşlı İngilizler. bin iki yüz kum açıkçası yani yedili plasa bile oldukça zor olduğunu düşünüyorum. Normalde yedili plasa en kolay koşu konulur. Altılı ganyanda tek geçilmesin diye. Ama bence bayağı zor bir yarış bu yarış bile. Ee, burada şimdi çünkü üç tane at var normalde. bir, iki ve üç, hatta dört numara arasında bir yarış. Biz burada bir safkanı tek geçmeyi düşünüyoruz. Risk alıp, ama yedili plasede oynamayı düşünmüyorum. Bunu da açık yüreklilikle söyleyeyim. Sadece hani burada yedili plasa oynasaydım hangi atı tek geçerdim? O da iki numaralı To The Darkness Muhammed Mir Bilgin'le. Bu safkan ilk defa kaba kuma çıkacak. Daha önce sentetik ve çim pistte koşmuştu. Yani kumda hani babası King David oldu, olduğundan dolayı muhtemelen değerlendirilmemiş olabilir. Genelde King David yavruları çimi seviyor ama bu safkanın birinci kısrak babası Golden Sun, ikinci kısrak babası Velociraptor İzmir kumunu çok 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 seven isimlerdi. İkisini de canlı izlemiştim. Hem Golden Sun'ı hem de e, Velociraptor'u. E, kumda iyi giden atlar her şeyden önce zaten. İki kısrak babası da. Dolayısıyla kumu da yapmasını beklerim To The Darkness'ın. O yüzden tekimdir burada iki numara. Ama normal şartlarda bu koşuyu şahsen oynamayı, bu koşuyu yedili ples oynamayı düşünmüyorum. Onu da söyleyeyim. Gelelim ikinci koşu. Yani ilk defa yedili plaseni bile kararsız kaldım. Normalde yani yedili plasede tek verir, verir geçerim ama bu sefer öyle değil, onu söyleyeyim. İkinci koşu altılı ganyan bu yarışta on beş otuza başlıyor. Maiden dişi dört yaşlı Araplar. Bu maidenlar ikiye bölündü ee, ve ikisi de birbirinden zor. Neden zor? Çünkü kendine şu ana kadar neredeyse hiç belli edememiş Arap atları ve dişiler bunlar ve hala maidenlar.
Ve dört yaşına gelmiş olmalarına rağmen tabi az sayıda koşu koşanları hani kenara koyarsak istikrarsız bir isim. Pek çok burada start alan isim. O yüzden de böyle durumlarda sürpriz olma ihtimali çok artıyor. Favorimiz tabii ki bir numaralı Arlinhan olacak. İki yarıştır. Üçüncü gelen bir Tamerinoğlu yavrusu. Orijin olarak hem Tamerinoğlu'ndan hem Araslı'dan yana kuma çok yatkın. Ee, buradaki rakiplere nazaran en hazır gözüken isim de Arlinhan. Hiç kuşkusuz burada favoridir ama kolay yarış olacağını düşünmüyorum. Ee, örneğin burada rakip olarak yedi numaralı Gönen Rüzgarı. Her ne kadar Gürsu yavrusu da olsa Bekir Mert Mırık'la kumda iyi koşmasını beklerim. Genelde Gürsu yavruları çimi iyi koşuyor ama ben kalitesiyle yine de şans vereceğim yedi numaraya. Onun dışında on numaralı Özrüba var burada Nevzat Avcı'yla. Zaman zaman etkili ikincilikleri olmuş bir kısrak yazılır üçüncü at olarak. üç numara Boyoz Kız var Mertcan Çelik'le. O da zaman zaman etkili ikincilikleri olan bir kısrak. iki numara, e, üç numaralı Boyoz Kız'da yazdık. Daha sonra ilk defa start alacak olmasına rağmen fena sayılmayan galoplara sahip beş numaralı Erhan, Erhan Aktuğ'yla yazılır. Ve son olarak da on bir numaralı Yazar mısın Beni diyorum Aprantisi Alperen Oluk'la. E, o da bir Yılma Başar yavrusu. Kumu iyi koşması lazım. Her ne kadar daha önce buradaki rakiplerinin bazılarına geçilmiş olsa da yazıyoruz. Çok geniş kuponlarda tabii ki. Sıralama nasıl oldu derseniz ilk ayağı biraz açıkçası ayırt etmekte zorlandık. Önceliğimiz bir, yedi, on, üç. Yeri olanlar beş ve on birde dilerseler düşünebilirler. Burayı biraz fazla yazmayı düşündük. Çünkü hani bariz böyle bir ön plana çıkan bir isim yok o yüzden. Gelelim bir sonraki ayak. Üçüncü koşu, ikinci ayak. Handikap on beş bir yarış. dört yukarı Araplar iki bin iki yüz kuma çıkıyorlar. Bu yarışta ise e, dört numaralı Kaçın Kurası iki yarıştır birinci geliyor. Mehdi Altın'la bir kez daha ön planda olacaktır. E, geçen yarışında da zaten tek verdiğimiz bir safkandı ama bu sefer tek vermeyeceğim. Yanına hatta bayağı bir at yazacağım. Çünkü buradaki rakiplerin de birbirlerini geçebilecek düzeyde olduklarına inanıyorum. Örneğin dördün arkasından burada beş numaralı Ekürler'den Akkel abi Akın Sözen'le, üç numaralı Uzuntay Mert Uyar Aprantisi'yle, iki numara Anayurt Mustafa Çiçek ve hatta bir numara Naldökenli bile gelebilir. Ara sonrası iyi bir yarış gördü o da çünkü. Sıralama dört, beş, üç, iki, bir şeklinde oluştu bu yarış.
Geldik dördüncü koşu, üçüncü ayak. Şart üç, dört yukarı İngilizler iki bin iki yüz kum. Burada üç atı yazıp geçeceğiz. Antalya'da bu yarışa hazırlıklarını sürdüren ve son yarışında kolay kazanırken dikkat çeken sekiz numaralı Globe Master Selim Kaya ile burada favori. Selim Kaya bu arada programda sadece iki yarışı e, deklare olmuş. Bir Globe Master, bir de bu yarıştan sonra Efes koşusu var. Orada deklaresi var. Dolayısıyla iki yarıştan e, birini almak isteyecektir en azından. Çünkü çok fazla İzmir'e gelen bir jokeyimiz değil biliyorsunuz. Genelde Adana, Antalya bölgesinde at binen bir jokey. İstanbul tabi bazen. Ee, ben hazır gelmişken İzmir'de de bir yarış kazanması gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Ki çok da iyi bir safkan. Globemaster son yarışını çok kolay kazanmıştı. Ee, ben sekizi favori gösteriyorum. Rakibi yedi numaralı Emperor Day of the Star İbrahim Sefa Söğüt'le. O da bu tip uzun mesafeli yarışlarda çok etkili. Ve bir de Nevzat Avcı ile Canan Can altı numara. Yani sekiz yedi altı şeklinde bir sıralamam var bu koşuda üçüncü ayakta. Dördüncü ayak Efes koşusu kısa vade sekiz üç yaşlı İngilizler bin altı yüz kumda start alacaklar. Burada gerçekten iyi formda isimler bir araya gelmiş. beş tane ismin koştuğu bu yarışta tabii ki tek geçmemiz daha mantıklı. Genelde tek atarken bu tarz az atlı koşuları tercih ediyorum. E, çünkü hani şans oranı da yüksek yükseliyor. Tabii burada bir de Klein gibi çok önemli bir safkan var. beş yarıştır kumda kazanıyor. İzmir'de çok etkili. Ben yine kazanmasını bekliyorum. E tabi burada bu sefer Brave Şampiyon Reflected Glory var. Mesela Reflected Glory'yi Bursa'da koştu. İlk üç yarışında da tek vermiştim. İlk defa İzmir'e geliyor bu safkan. Son yarışı biraz hayal kırıklığı yarattı. Gerçi ikinci kalmıştı Reflected Glory'nin. Çok iyi bir orijini var çünkü onun da. E, mesela devamlı tek geçtiğim Reflected Glory de var burada. Klein var. Yani bu iki safkan benim özellikle çok beğendiğim safkanlardı ama tabii Klein biraz daha İzmir'e hakim bir isim olduğundan dolayı dört numara Banko. Zaten muhtemelen de yarın pek çok kişi de banko olacaktır. İzmir kumunda çok etkili bir isim. Çünkü dördüncü ayak dört numara tek diyoruz. Geldik beşinci aya altıncı koşu. Maiden dişi dört yaşlı Araplar bin dört yüz kum. Yine bu bölünen meydanın diğer ikinci grubu yine dişlere ait. Yine istikrarsız çok isim var. Yeni yeni koşmaya başlayanlar var. O yüzden her türlü sonuca açık. Ben on numarayla başlamak istiyorum. İlginç bir isim. Uskor Ritska. Bu safkan bir yarış gördü. Daha yarış, daha iyi koşmasını bekliyorum Alperen Oluk'la. Favorim on numaradır. Rakip olarak bir numara Berkiye, grubun tecrübeli ismi, iki yarıştır ikinci oluyor. Mehdi Altın'la ikinci atımızdır. dört numara Beren Star ilk start olacak ama çok iyi galopları var. Mutlaka değerlendirmeli, galopları kadar koşarsa etkili bir yarış beklerim. Beren Star'dan dört numarayı da yazıyoruz. Onun dışında altı numaralı Ejder Kız yazılır burada. beş numara Cavidan Sultan Mertcan Çelik'le yazılır. Hatta yedi numara Güçlü Rüzgarı da yazılabilir. Son yarışı başarılıydı.
Apranti kilo indirimi de almış. Yine tıpkı ilk ayak gibi çok zor bir yarış. İlk ayak da bu yarışın bölünen kısmıydı. Buraya da mümkün olduğunca fazla bütçe ayrılmak lazım. Bizim sıralamamız on, bir, dört, altı, beş, yedi. Tabi siz bu atların e, hepsini yazmak zorunda değilsiniz. İsterseniz tutmadığınızı elersiniz. Biz bu, burayı da biraz temkinli geçmemiz lazım. Çünkü burada hangi at gelirse açıkçası şaşırmam. Ve geldik son koşu. Bu yarışta bir handikap on beş. dört yukarı İngilizler bin altı yüz kumda. Bu yarışta ise favorimiz iki numaralı Bolt of Öke olacak Enes Bozdağ'la. Rakibi üç numaralı Rockhampton Onur Yıldız. Daha sonra beş numaralı Flashboy Ali Yıldız. iki üç beş önceliğimiz. Yere olanlar altı numaralı Royal Hero'yu Ekürlerden Eren Aktuğ'yla ve yedi numaralı Beetle, Beetle Cat'i de Bekir Mert Bırık'la değerlendirebilirler. Son koşu iki üç beş öncelikleri, altı ve yedi daha sonra düşünebiliriz. Evet, İzmir'de zorlu bir programı daha geride bıraktık. Çok denk isimler var. Bariz böyle ön plana çıkan bir at neredeyse yok. O yüzden e, İzmir enteresan sonuçlar olabilir. Dikkat diyelim. E, bu videonun arkasından akşam Adana tahminleri de olacaktır. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Tabii ki son karar sizlere ait. Bizlerin her yazdığını, her yaptığını yapmak zorunda değilsiniz. Kendi düşüncelerinize göre şekillendirirsiniz tahminlerinizi mutlaka. Onun dışında şimdiden herkese iyi pazarlar, bol şanslar diliyorum.